Gün geçtikçe hayatın getirdiği koşuşturma ve sorumluluklar arasında, cinsel yaşamın da ne kadar değerli olduğunu unutmamak gerekiyor. Olgun bireyler olarak, yılların getirdiği tecrübeye rağmen, cinsel yaşamımızda farkında olmadan yapmış olduğumuz bazı hatalar var. Bu hatalar zamanla ilişkilerimizi, özgüvenimizi ve genel yaşam kalitemizi etkileyebiliyor. İnsanların cinsel yaşamlarında yaptıkları hataların başında en çok iletişimin yetersizliği geliyor. Partnerler arasında açık, dürüst ve samimi iletişim kurulmadığında, istekler, beklentiler ve hatta küçük memnuniyetsizlikler zamanla birikerek büyük sorunlara dönüşebiliyor. Özellikle uzun süreli ilişkilerde, partnerlerin birbirlerine karşı duydukları sevgi ve bağlılık zamanla yerini alışkanlık ve sessizliğe bırakabiliyor. Böyle durumlarda, bir tarafın iç dünyasında biriken duygular, anlatılamayan endişeler ve anlaşılmayan istekler, cinsel yaşamın doğal akışını bozuyor. İşte bu noktada, düzenli ve içten bir iletişimin önemi ortaya çıkıyor. Çünkü partnerler birbirlerinin ne hissettiğini, neye ihtiyaç duyduğunu anlayabildiklerinde, cinsel yaşamda da birbirlerine daha yakınlaşıyorlar. İletişim eksikliği, zamanla cinsel isteklerde azalma, yanlış anlamalar ve hatta ilişkide mesafe oluşmasına neden olabiliyor. Bir diğer hata ise, duygusal bağların ihmal edilmesi. Uzun yıllara dayanan ilişkilerde, partnerlerin birbirlerine duyduğu sevgi, saygı ve anlayış, cinsel yaşamın temel direklerinden biridir. Ancak, yoğun iş temposu, ailevi sorumluluklar ve günlük yaşamın stresleri arasında, duygusal bağların ihmal edilmesi oldukça yaygın bir durum haline geliyor. Birçok olgun birey, ilişkilerinde romantizmi ve duygusal yakınlığı yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Bu durum, cinsel yaşamda da kendini belli ediyor. Çünkü cinsel deneyim sadece fiziksel birleşme değil, aynı zamanda duygusal bir bağın ve karşılıklı anlayışın sonucudur. Duygusal bağların ihmal edilmesi, partnerler arasında güven eksikliğine ve iletişim kopukluğuna yol açabilir. Bu yüzden, ilişkide zaman zaman romantik anlar yaratmak, birbirine vakit ayırmak, duygusal yakınlığı yeniden canlandırmak oldukça önemli. Birlikte geçirilen kaliteli zaman, paylaşılan anılar ve küçük jestler, cinsel yaşamda tutkunun ve enerjinin yeniden filizlenmesine yardımcı olur. Duygusal bağların güçlenmesi, partnerlerin birbirine olan yakınlığını artırır ve cinsel yaşamda ortaya çıkan monotonluğu kırarak, her iki tarafın da kendini değerli hissetmesini sağlar. Üçüncü hata, fiziksel sağlığa gereken önemin verilmemesidir. Yıllar ilerledikçe vücut değişir, metabolizma yavaşlar ve hormon dengesi etkilenir. Ancak, bu doğal süreçleri göz ardı etmek, cinsel yaşam üzerinde doğrudan olumsuz etkiler yaratabilir. Özellikle düzenli egzersiz yapmamak, sağlıksız beslenmek ve kötü yaşam alışkanlıkları edinmek, vücudun genel fonksiyonlarını ve dolayısıyla cinsel performansı düşürür. Fiziksel sağlık, cinsel yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır.
Kan dolaşımının yetersiz olması, hormonal dengesizlikler, aşırı kilo ve obezite gibi durumlar, cinsel istekte azalma ve erektil disfonksiyon gibi sorunlara yol açabilir. Birçok olgun birey, gençlik yıllarında edindikleri kötü alışkanlıkları zamanla bırakmayı ihmal ediyor. Bunun yerine, yetersiz egzersiz, sağlıksız beslenme ve düzensiz uyku gibi faktörler, hem genel sağlığı hem de cinsel yaşamı olumsuz etkiliyor. Düzenli spor yapmak, dengeli beslenmek, stresten uzak durmak ve sağlıklı yaşam tarzını benimsemek, vücudun doğal enerjisini ve cinsel performansını destekler. Sağlık kontrollerinin ihmal edilmesi de, cinsel yaşamda karşılaşılan problemlerin önüne geçilmesini zorlaştırıyor. Dolayısıyla, fiziksel sağlığın ihmal edilmesi, sadece bedenin değil, zihnin de dengesini bozar ve cinsel yaşamda tatminsizliğe neden olur. Dördüncü hata ise, cinsel yaşamda monotonluğa düşmektir. Uzun süreli ilişkilerde, başlangıçtaki heyecan ve tutkuyu korumak bazen zor olabiliyor. İlişkinin rutinleşmesi, partnerler arasında yeni deneyimlerin ve heyecan verici anların eksikliğine yol açabiliyor. Birçok olgun birey, cinsel yaşamlarında yeni şeyler denemekten çekinebiliyor. Çünkü alışkanlıkların ve rutinlerin getirdiği konfor alanı, değişikliklere karşı bir direnç oluşturuyor. Ancak, cinsel yaşamda yenilik ve çeşitlilik, ilişkiyi canlı tutan temel unsurlardan biridir. Monotonluk, hem bireysel hem de çift olarak yaşanan cinsel tatminsizliğin en önemli sebeplerinden biridir. Partnerler, birbirlerinin isteklerini keşfetmek, farklı cinsel pozisyonlar denemek veya birlikte yeni aktiviteler planlamak konusunda cesur olmalıdır. Yeni deneyimler, sadece cinsel yaşamı renklendirmekle kalmaz, aynı zamanda duygusal bağları da güçlendirir. Monotonluğun yarattığı sıkıcılık, zamanla cinsel isteğin azalmasına ve ilişkide soğukluğa neden olabilir. Bu nedenle, partnerlerin birlikte zaman geçirirken farklı deneyimlere açık olması, iletişim kurarak beklentilerini paylaşması ve cinsel yaşamı sürekli yenilemeye çalışması oldukça önemlidir. Tüm bu hataların altında yatan ortak nokta, bireyin kendine ve ilişkiye yatırım yapmayı ihmal etmesidir. Cinsel yaşam, sadece fiziksel birleşmeden ibaret değildir. Aynı zamanda duygusal, zihinsel ve ruhsal bir dengeyi de içerir. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde, kendimize ve partnerimize ayırdığımız zamanı ihmal etmek, cinsel yaşamımızın yavaş yavaş solmasına neden olabilir. İletişim eksikliği, duygusal bağların ihmal edilmesi, fiziksel sağlığa gereken özeni göstermemek ve monotonluk gibi hatalar, zamanla bir araya gelerek cinsel yaşamımızı ciddi şekilde etkiler. Ancak, bu hataların farkına varıp üzerine gitmek, sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşam için atılacak en önemli adımlardan biridir. Kendimize ve partnerimize yatırım yapmak, aramızdaki iletişimi güçlendirmek, sağlıklı yaşam alışkanlıklarını benimsemek ve cinsel yaşamda yeniliklere açık olmak, bu sorunların üstesinden gelmenin anahtarıdır. Bireysel olarak, kendimizi tanımak ve bedenimizi dinlemek, cinsel yaşamımızdaki sorunları anlamamız açısından çok önemlidir.
Kendi ihtiyaçlarımızı ve beklentilerimizi belirlemek, partnerimizle açık bir şekilde paylaşmak, aramızdaki bağı kuvvetlendirir. Örneğin, bir çift uzun yıllardır birlikte olmasına rağmen, cinsel yaşamda monotonluk yaşıyorsa, birbirlerine neyin iyi geldiğini, hangi dokunuşların, hangi sözlerin onları canlandırdığını sormalıdır. Bu tür samimi sohbetler, ilişkiye yeni bir soluk getirir ve cinsel yaşamın yeniden canlanmasını sağlar. Bazen, bir terapist veya cinsel yaşam konusunda uzman bir danışmandan yardım almak, sorunları çözmede etkili olabilir. Uzman görüşleri, partnerlerin kendi aralarındaki iletişimi güçlendirmelerine ve cinsel yaşamlarındaki sorunları objektif bir bakış açısıyla değerlendirmelerine yardımcı olur. Ayrıca, fiziksel sağlık ve CinselPerformans arasındaki ilişkiyi unutmamak gerekiyor. Düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterli uyku almak, sadece bedenimizi değil, cinsel yaşamımızı da doğrudan etkiler. Fiziksel aktiviteler, kan dolaşımını artırır, hormon dengesini destekler ve genel enerji seviyesini yükseltir. Bu durum, cinsel yaşamda yaşanan problemlerin önüne geçilmesinde büyük rol oynar. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, aynı zamanda cinsel istek ve performansı artırır. Örneğin, yürüyüş, koşu, yüzme gibi aktiviteler, hem stresi azaltır hem de vücudun genel sağlığını destekler. Bu tür aktiviteler, cinsel yaşamda yaşanan monotonluğu kırmaya yardımcı olur. Çünkü bedenin aktif olması, cinsel enerjinin de yüksek olmasını sağlar. Sağlık kontrollerini ihmal etmemek, düzenli doktor ziyaretleri yapmak ve gerekli önlemleri almak, cinsel yaşamın sağlıklı bir şekilde sürdürülmesi için oldukça önemlidir. Monotonluk, cinsel yaşamın en büyük düşmanlarından biridir. Uzun süre aynı rutin içinde kalmak, ilişkiye ve cinsel yaşama olan ilgiyi azaltır. Partnerler, cinsel yaşamlarını canlandırmak için yeni deneyimlere açık olmalı, zaman zaman farklı aktiviteler denemeli ve romantizmi canlı tutacak jestlerde bulunmalıdır. Yeni deneyimler, sadece cinsel yaşamı renklendirmekle kalmaz, aynı zamanda partnerler arasındaki bağı güçlendirir. Birlikte gidilen tatiller, romantik akşam yemekleri, sürpriz hediyeler veya sadece beraber geçirilen kaliteli zaman, cinsel yaşamın yeniden canlanmasını sağlar. Monotonluğun yarattığı sıkıcılığı kırmak için, partnerlerin birbirine karşı duydukları ilgiyi sürekli olarak yenilemeleri gerekir. Bu süreçte, küçük dokunuşlar, samimi sohbetler ve duygusal bağların güçlendirilmesi, cinsel yaşamın kalitesini doğrudan artırır. Yeniliklere açık olmak, çiftlerin kendilerini yeniden keşfetmelerine ve cinsel yaşamlarında yeni bir heyecan yakalamalarına olanak tanır. Tüm bu hataların farkına varıp gerekli önlemleri almak, olgun bireyler olarak cinsel yaşamımızı sağlıklı ve tatmin edici hale getirmek için çok önemlidir. İletişim, duygusal bağ, fiziksel sağlık ve yenilikçilik gibi unsurlar, cinsel yaşamın temel yapı taşlarını oluşturur. Her biri, zaman içinde birbirini tamamlar ve güçlendirir. Kendi üzerimize düşen, bu alanlarda eksikliklerimizi görmek ve geliştirmeye çalışmaktır.
Bir ilişkide iki tarafın da üzerine düşeni yapması, ortak çaba gösterilmesi, cinsel yaşamın sürekli canlı kalmasını sağlar. Hem bireysel hem de çift olarak atılacak adımlar, cinsel yaşamdaki sorunları ortadan kaldırabilir ve ilişkinin daha da derinleşmesine zemin hazırlayabilir. Sonuç olarak, olgun bireylerin cinsel yaşamında yaptığı hatalar, iletişim eksikliği, duygusal bağların ihmal edilmesi, fiziksel sağlığa gereken önemin verilmemesi ve monotonluğa düşmektir. Bu hataların her biri, zaman içinde birbiriyle örtüşerek cinsel yaşamda çeşitli sorunların ortaya çıkmasına neden olur. Ancak, bu hataların farkına varıp üzerine gitmek mümkündür. Kendimize ve partnerimize yatırım yapmak, sağlıklı yaşam alışkanlıklarını benimsemek, düzenli iletişim ve yeniliklere açık olmak, cinsel yaşamımızı yeniden canlandırır. İlişkinin her aşamasında, özellikle de uzun yıllar sonra, arada bir durup neler yaptığımızı gözden geçirmek, eksiklerimizi görmek ve bunları gidermek, sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşamın anahtarıdır. Böylece, olgun bireyler olarak, hem kendimizi hem de ilişkilerimizi daha mutlu ve dengeli hale getirebiliriz. Unutmayın ki, hayatın her döneminde değişim mümkündür. Küçük adımlarla başlamak, büyük farklar yaratır. Kendinize, partnerinize ve ilişkinize zaman ayırdığınızda, cinsel yaşamınızın da canlı, tutkulu ve tatmin edici hale geldiğini göreceksiniz. Bu süreç, sadece cinsel yaşamınızda değil, genel yaşam kalitenizde de pozitif değişiklikler yapmanıza yardımcı olacaktır.